iki bin on birde Erzurum'da tren yolu bakımı yapan işçi, yıllardır kullanılmayan eski bir tünelde geceleri tuhaf duyulduğunu işitti. Kimse yaklaşmak istemiyordu. Çünkü tünelde kaybolan üç kişinin cesedine hala ulaşılamamıştı. Merakına yenildi. Bir gece el feneriyle tünele girdi. İçerisi çürük hava, pas kokusu ve boğuk bir uğultuyla doluydu. Duvarlara bakınca eski kazı izleri gördü. Sanki birileri içeriden çıkmaya çalışmış gibiydi. Tünelin ortasında, zeminde garip bir iz fark etti. Toprakta iki insan ayağı ama yürümemiş. Sanki birdenbire belirip sonra yok olmuş gibiydi. Tam o anda tünelin derinlerinden metal sürtünmesi gibi bir ses duyuldu. Feneri tuttuğunda karanlığın içinde bir çift göz parladı. Gözler insan gözüydü ama bedeni yoktu. Gözler boşlukta duruyordu. Ardından tünel boyunca yankılanan bir ses duyuldu. Buradan çıkamadılar. Sen de çıkamayacaksın. Geri geri yürümeye başladı. Ayak sesleri ona doğru geliyordu. Ama kimse görünmüyordu. Her adım soğuk bir nefes gibi ensesinde hissediliyordu. Tünelin çıkışına yaklaştığında arkasına bakma hatasını yaptı. İki parlak göz tam arkasındaydı. Ama bu kez gözlerin altında gölgelerden oluşmuş ince bir beden vardı. Kendini dışarı attığında gözler kayboldu. Ama tünelin girişindeki karanlık hala nefes alıyordu. O günden beri tünelin yanından geçen herkes aynı şeyi söylüyor. Orada biri var ama görünmüyor.